Sevgili seyirciler, Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, uyuşturucuyla mücadele bakanlar toplantısının ilkinin açılışında konuşuyor, canlı olarak ekranlarınıza taşıyoruz.
İlimizde bir vali yardımcısı bu çalışmaların koordinasyonundan sorumlu olacak. 81 ilimiz var. Sayın valiler bir vali yardımcısını biraz önce takdim ettiğim ve biraz sonra da kendi aramızda konuşacağımız konularda acil eylem planımızın uygulanmasında ve daha sonraki yıllarda bu konuyu doğrudan takip edecek bir vali yardımcısı görevlendireceklerdir. Biz de vali yardımcılarıyla ilk toplantımızı 18-19 Kasım'da, yani Şura'dan önce Ankara'da yapmış olacağız. Uyuşturucuyla mücadele iletişim stratejisi mücadelenin kendisi kadar önemlidir. Bu konuyu şüphesiz sizlerin yardımınıza ihtiyacım olduğunu söyledim ama hükümetimizin de kamuoyuna bir iletişim stratejisi içerisinde sunması gerekmektedir. Bu konuda bizlere yardımcı olacağını düşündüğümüz, geçmişten bugüne başkanlığını yaptığım Kamu Diplomasi Koordinatörlüğü de Sayın Başkan tarafından temsil ediliyor. Onların bir çalışması var. Biraz sonra o çalışmayı da kendilerinden sunum olarak takip edeceğiz. Adalet Bakanımız biraz sonra aramıza karışacak, katılacak. Ondan da yapılması gerekli bazı kanun değişikliklerine ihtiyacımız varsa bunlar üzerinde çalışıldı. Aslında uyuşturucuyla ilgili Türk Ceza Kanunu'nda ve ilgili kanunlardaki hükümlerin şu anda yeterli olduğunu düşünüyoruz. Esasen 3-4 ay kadar önce yapılan bir kanun değişiklikle eskiden ben içiciyim diyenin cezasız kalması gibi bir durum vardı. Artık içiciyim demek beraat etmek için veya suçlanmamak için yeterli bir sebep değil. Asgari bir ceza haddi de konulmuş oldu. Yine esrar üretilen Hint keneviri bitkisinin yetiştirilmesiyle veya çoğaltılmasıyla ilgili hususlarda da ceza maddelerinde bir artışa gidildi. Ancak bunların caydırıcı olup olmadığını kapsamlı bir şekilde inceleyerek eğer caydırıcı sıfatını henüz kazanmamışsa, yani mücadelede etkin bir argüman olarak elimizde bulunmuyorsa fazladan neler yapmamız gerektiğini de düşüneceğiz. Hatırlayacaksınız Sayın Başbakanımız uyuşturucunun aslında bir terör argümanı olduğunu, uyuşturucuyu yetiştirenlerin, nakledenlerin, satanların, insanlarımıza ulaştıranların da birer terörist muamelesi görmesi gerektiğini ifade etmişti. Buna bir sosyal terör de diyebiliriz. Bir tanesi kanlı terördür. Türkiye'nin güvenliğiyle, insanımızın can güvenliğiyle ilgilidir. Ama bu da insanımızın can güvenliğiyle ilgili ve toplumu içinden çürüten bir başka terör noktasıdır. Dolayısıyla Adalet Bakanlığımız da kendi bürokratlarıyla yaptığı çalışmalarda ve özellikle şurada alınacak kararların da yol göstericiliğinde yeni kanuni düzenlemelere ihtiyaç varsa bunları da süratle getirmek üzere görevlendirilmiş arkadaşlarımızdır.
Sayın Faruk Çelik Bakanımız da aramıza katıldılar. Teşekkür ederim. Sayın Bozdağ da biraz sonra gelecekler. Diğer bakan arkadaşlarımızın mazeretlerini ifade etmiştim. Toplantımıza başlamak istiyorum. Tekrar sizlere teşekkür ediyorum değerli basın mensupları ve değerli katılımcılar.
Efendim,
Bu konuyla ilgili ise başımızın üstünde tabii. Buyurun.
teşekkür ederim. Şimdi Çalıştay'da erken uyarı konulu bir çalıştay yapılacağından bahsettiniz. Erken uyarının kapsamı nedir? Çünkü daha çok aileler çocuklarının en kriz anında uyuşturucu kullandıklarını fark ediyorlar. Ve o andan sonra da yapılabilecekler belki çok daha az oluyor. Nasıl bir erken uyarı sistemi hayata geçecek?
Şimdi Çalıştay konuları bizim önümüzde tam 17 tane. Bunlardan bir tanesinden bahsediyorsunuz. Önemli bir konudur tabii. Erken uyarı konusu önce bir bilinçlendirme konusudur. Şimdi maalesef yani kameralarla da tespit edilebiliyor kısmen. Özellikle okullar, yani gençlerin bulunduğu yerlere çok yaklaşan bazı kişiler farklı yöntemlerle, yani bunlar kantinde de belki olabiliyor, belki internet kafede de olabiliyor, belki servis araçlarında da olabiliyor veya buralarda görev almış görünen insanların çok ucuza 5 lira ile 20 lira arasında bonsai benzeri, yani uzak doğudaki bir ağacın yaprağından elde edilen, üzerine de zehir şırınga edilen ama çok küçültülerek, ufaltılarak bir defada belki altın vuruşlarla hayatı söndürebilecek kötü işler yapılıyor. Çocuklarımızın bunu bir defa denemek için, bunda bir tehlike görmemesi veya herhangi bir özenti sebebiyle veya arkadaşının desteğiyle bu işe girmiş olduğunu tahmin ediyoruz. Özellikle bu konuyu çok iyi yürüttüğüne inandığım Bursa Emniyet Müdürlüğü ve Bursa Valiliği'nin bana verdiği raporlarda ve briefinglerde çok enteresan bir şekilde bu uyuşturucu çok genç yaştakilere, 15 ile 25 yaş arası ve maalesef bunu kullananlar metruk bir binanın üst katında aşağı inemeyecek duruma geliyorlar. Bellerine ip bağlanarak belki acil yardım ekipleri tarafından götürülüyorlar. Dolayısıyla gençlerin bazen kamu spotlarıyla, bazen okullardaki eğitimlerle, bazen narkotimlerin desteğiyle, ama biz bunu sonuçlandırabilirdik. Şurada belki çok daha ilginç fikirler gelebilir. Erken uyarı sistemini nasıl pratik hale getirebiliriz diye bunu kesinleştireceğiz. Ama mesela müracaat hattı bu tam kanuni tabiri Necdet Bey nasıldı onun bir hat kuracaktık.
Danışma hattı. Yani 155 gibi, 148 gibi, 177 gibi bir danışma hattını ücretsiz devreye sokacağız. Ve bunlardan gelecek ihbarları veya şikayetleri veya talepleri değerlendirmek suretiyle annelere babalara düşen görevler de var, velilere, öğretmenlere düşen görevler var. Yani biz bu eylem planımız içerisinde bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Burada en pratik yolu nasıl bulabilirsek onu uygulamaya çalışacağız. Esasen önümüzde çok kısa bir süre var. Ama bu danışma hattının pek çok konuda çok faydalı olduğunu biliyoruz. Bunun bir an evvel bütün illerimizde kurulabilir hale gelmesini de temin edeceğiz.
Hemen narko timleri soracağım. Çeşitli illerde bu timlerin görevlendirileceğini söylediniz. Nasıl çalışacaklar, ayrıntı var mı? Polisin bu suçla mücadele ederken görev ve yetkilerini arttırılması gündeme gelebilir mi?
Bu konu görüşüldü. Hatırlarsınız kapkaççılık ve yan kesicilik çoğalmıştı. Bundan 5-6 sene öncesi veya belki daha fazla oldu, 6-7 sene öncesi. Herkes kapkaççılıktan şikayet ediyordu. Şüphesiz bununla ilgili daha etkin bir denetim ve polisin buna göre yapılandırılması konuşuldu. Ama benim faydalı olduğunu düşündüğüm bir sistem o zaman çok göze battı. Güven timleri veya huzur timleri, emniyetimiz daha iyi bilecektir. Belki İstanbul Emniyet Müdürü'nün bir özel çalışması olarak gündeme gelmişti. Yani kestane satıcısı tipinde bir polis, sivil kıyafetli veya mısır patlayıcısı satan işte bir polis veya bir ayakkabı boyacısı, bu belli tipleri kontrol altına alabilecek bulunduğu mekanlarda, diyelim ki İstiklal Caddesi'nde, Beyoğlu'nda, Taksim'de veya Gazi Osman Paşa'da herhangi bir yerde özellikle kadınları veya biraz orta yaşlıları hedef alan bu insanlara karşı birbirleriyle irtibatı çok iyi kurulmuş huzur timleri görev almıştı. Ama bizim planlamamızda narkotimler, narkotik üzerinde bilgi sahibi olan, iyi yetiştirilmiş, çünkü bütçemize koyacağımız bütçeye konulacak ödeneklerin bir kısmıyla ayrıca eğitim verilecektir. Narkotimler polis, emniyet görevlisi olacaktır. Yani sivil olacağını düşünmüyoruz ve bunlar belli bir kıyafet içinde olacaklardır. Yani kimlikleri önceden belli olacaklar. Yani şöyle bir şey mi acaba, belki üzerinde tem yazan veya kom yazan yelekler giymiş. Böyle olduğu takdirde belki caydırıcılık noktasında bir eksiğimiz olabilir. Yani bunları görenlerin o taraflara yaklaşmaması şeklinde. Asıl amacımız suçun işlenmesini önlemektir. Satıcıların kontrol ve takibidir ve uyuşturucu naklinde belli kişilerin belli ölçüler içerisinde enterne edilmesidir. Yani hedefe varmadan yakalanabilmiş olmasıdır.
Sorunuz bence bu mücadeleyle ilgili konuların başta gelen sorularından bir tanesi. Narkotimlerin hatta göreve başlamasını Sayın Başbakanımızın da içinde bulunacağı ayrıca bir gösteriyle de sunmak istiyoruz. Mobil olacaklardır, hareketli olacaklardır, birbirleriyle irtibatları olacaktır. Bir taraftan belki emniyette, bir taraftan Sağlık Bakanlığımızın şeyleriyle, bünyesindeki çalışma gruplarıyla irtibatlı olacaktır. Şimdiden narkotimlerin emniyet teşkilatımız içerisinde polis mesleğinden gelen kişiler tarafından yürütülebileceğini söyleyebilirim. Teşekkür.
Son sorusu. Efendim neden Bursa kentinden bahsettiniz? Merkez üssü olarak kullanıldığını söylemiştiniz.
Bursa milletvekiliyim yahu.
Neden Bursa seçildi diye soracaktım efendim. Sizce böyle bir araştırma yapıldı mı?
Bursa merkez diye seçildi söylemedim ama bu mücadelede Bursa ismi çok geçti. Yani bonsai yazın karşısında tuşlarsanız, bir yere girerseniz hep Bursa çıkacaktır. Hoş bir şey değil. Yani bundan dolayı iftihar ediyor değiliz. Üzüntü verici bir. Ama ben eminim ki başka illerimizde de bu illetten şikayet en az Bursa kadardır. Orada valimizin, emniyet müdürlüğümüzün özel çalışmaları da oluyor. Yani ne kadar önleyebiliyoruz, ne kadar asgari indirebiliyoruz, herhalde sevinilecek bir düzeyde ama bitmedi. Bitmesi de herhalde mümkün değil. Minimize edecek bir çalışma yapmamız lazım. Oradaki örnekten başarılı olmuş modelleri bunun içerisine koymak bizim hedefimiz olmalıdır. Belki Balıkesir de aynı durumdadır, İzmir de aynı durumdadır. Bazı gazetelerimiz belki sadece Bursa'yı yazdığı için Bursa ön plana gelmiş de olabilir. Ama yaşanan bir olaydır. Evet, biz de şahidiz ki Bursa'da bunu kullananlar Bursa nüfusuna göre çok düşük oranlarda olmasına rağmen bir kişi bile bizim için çok önemlidir. Özellikle gençlerimizin bu viran evlerde, metruk yapılarda iki kişi, üç kişi bir araya gelip bunu kullandıktan sonra felç olmalarını hiçbir vicdan kabul etmez. Dolayısıyla tehlikenin büyük olduğunu düşünüyoruz. Türkiye'nin başka yerlerinde mücadele yürütülüyor. Oradan örnekleri de bu çalışmalarımızın içerisine koyacağız. Esasında İçişleri Bakanlığımız bu çalışma grupları içerisinde en büyük mesuliyeti alan bakanlıklarımızdan birisidir.
Efendim, narkotiklerle ilgili profiller belli mi? Ve her okulda olacak mı şimdi okul polisleri olunca?
Yani okulun önünde nöbet tutmayacak bunlar. Yani bir özel güvenlik görevlisi gibi düşünmüyoruz. Mobil olacaklarını söylemiştim. Ama okul önleri öncelikle çocuklarımızın korunması açısından birinci öncelikli yerlerdir. Çünkü maalesef istatistikler, ben de bazı konuşmalarımda yansıtıyorum. Yani sigaraya başlama yaşının alabildiğine düştüğünü, alkole başlama yaşının olabildiğine düştüğünü, uyuşturucu eskiden çok daha büyük bir tehlikeydi. Buna ancak toplumun milyonda bir, yüz binde bir kesimleri ilgi duyuyordu. O konuda da bir artış olduğunu söylemeliyim, acıyla ve üzüntüyle.
Dolayısıyla bizim bunları önleme konusunda acele etmemiz lazım. Birinci planı almamız lazım. Acil bir eylem planını uygulamamız lazım. Maalesef gençler arasında bunun yaygınlaşıyor olması önemlidir. Gençleri hedef alan uyuşturucu tacirlerinin de herhalde hedeflerinde ne olduğunu hepimiz büyük bir üzüntüyle görüyoruz. Yani narkotimlerin elbet aklımızda bazı iller öncelik sebebiyle bulunuyor ama bunları netleştirdiğimizde belki bilmenizde fayda olacaktır. Esasen narkotimlerin göreve başladığı günü Sayın Başbakanımız çok önemsediği için belki şura toplantısında yapacağı konuşmada da ifade edebilir. Okul önlerinde sürekli duran bir emniyet görevlisi gibi düşünmeyiniz. Başka timler Türkiye'de ne yapıyorsa bunlar bilinçli olarak iyi yetişmiş, iyi eğitim almış ve müessir olacak, caydırıcı olacak bir çalışmayı inşallah yapacaklardır. Çok teşekkürler arkadaşlar. Müsaade ederseniz çalışmamıza geçelim.
Aksiyon starı Jean-Claude Van Damme.
Uyuşturucuyla mücadelede Bakanlar Toplantısı Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın başkanlığında yapıldı. Bülent Arınç, uyuşturucu kullananların mesken tuttuğu metruk binaların hızlı bir şekilde yıkılması gerektiğini söyledi.
Uyuşturucuyla mücadele kararlılıkla sürdürülüyor. Mücadelede önceliklerin belirleneceği şura Kasım ayında düzenlenecek.
Şuramızın Ankara'da 28, 29, 30 Kasım tarihleri içerisinde toplanması, Sayın Başbakanımız bizzat bulunacakları için öyle arzu ediyorlar. Uyuşturucu karar destek sistemi, uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı çalıştayı ve diğer çalıştaylarımızı bu 3 günlük şura programı içerisinde sonuçlandırmak istiyoruz.
Uyuşturucuyla mücadele bakanlar toplantısına başkanlık eden Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, uyuşturucu kullananların mesken tuttuğu metruk binaların yıkılması gerektiğini bildirdi.
Bonzai benzeri sentetik uyuşturucuların kullanılmasının veya türevlerinin kullanılmasının metruk binalarda, harap yerlerde ve buraları mesken tutan kişiler tarafından istimal edildiğini düşünüyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin neresinde metruk yapılar, viranhaneler bulunuyorsa bunların süratle yıkılması, ortadan kaldırılması da gerekiyor.
Toplantıda 8 bakanlığın iş bölümü belirlendi, 220 milyon liralık ek bütçe üzerinde duruldu. Ayrıca üniformayla mobil hizmet verecek narkotimlerin görev alanları da gündemdeydi.
Narkotimler konusu İçişleri Bakanlığımızın bu konuda bir hazırlık yapmasıyla hangi illerde öncelikli olarak narkotimleri kuracağız ve bunların faaliyete başlaması belki kamuoyunun da bilinçlendirilmesi bakımından ayrıca bir takdimle olacak.
Sevgili seyirciler, emniyetteki para
Uyuşturucuyla mücadele için oluşturulan kurul Başbakanlık yeni binada toplanıyor. Toplantıya Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç başkanlık edecek. Ayrıntılar A Haber muhabiri Erdinç Özyılmaz'da Ankara'dayız.
Evet, 7 bakanlığın katıldığı bir mücadele eylem planı olduğunu söylemekte fayda var. Özellikle bonzai başta olmak üzere uyuşturucu ve uyarıcı maddeler nedeniyle yaşanan ölümlerin ardından harekete geçilmişti ve bir eylem planı hazırlığı yapılmıştı. İşte o hazırlık tamamlandı. Az sonra Bakanlar Kurulu toplantı salonunda Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç tarafından bu eylem planı açıklanacak. Oldukça önemli başlıklar olduğunu söylemekte fayda var. Öncelikle uyuşturucu satan kişilerin teröristlerle aynı safhada tutulması söz konusu, verilen cezaların da arttırılması söz konusu bu eylem planı içerisinde. Okulların etrafında erken uyarı sistemleri kurulacak ve okul aile birlikleriyle birlikte çalışacak güvenlik görevlileri. Ayrıca uyuşturucu ve alkol bağımlılarının tedavi gördüğü AMATEM'lerde yeni kurulacak şehir hastanelerinin içerisinde yüksek güvenlikli yeni bölmelere taşınacak. Ama önemli başlıklardan biri uyuşturucu maddenin üretiminde kullanılan ürünler için tek tek yasak karar alınıp cezai müeyyide uygulanacak. Ayrıca alo ihbar hattının da kurulması söz konusu ve ihbar yapan kişilere de ödül verilmesi söz konusu. Bu mücadele eylem planında 7 bakanlığın ortak çalışması olduğunu söylemiştik. Adalet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, İçişleri, Milli Eğitim, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile birlikte Sağlık Bakanlığı bu çalışmaya ortak oldular ve az önce de söylediğimiz gibi eylem planında sona gelindi. Detaylar az sonra Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç tarafından kamuoyuyla paylaşılacak diyelim, sözü İstanbul'a bırakalım.
Başkent Ankara ilklerin resepsiyonuna hazırlanıyor. 29 Ekim resepsiyonu
Bekleniyor.
Uyuşturucuyla mücadele noktasında hükümet yeni adımlar atıyor. Bu noktada özellikle bakanlar toplantısı yapıldı. Toplantıya Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç başkanlık etti ve Bülent Arınç uyuşturucu kullananların mesken tuttuğu metruk binaların süratli bir şekilde yıkılması gerektiğini söyledi.
Uyuşturucuyla mücadele kararlılıkla sürdürülüyor. Mücadelede önceliklerin belirleneceği şura Kasım ayında düzenlenecek.
Şuramızın Ankara'da 28, 29, 30 Kasım tarihleri içerisinde toplanması, Sayın Başbakanımız bizzat bulunacakları için öyle arzu ediyorlar. Uyuşturucu karar destek sistemi, uyuşturucuyla mücadele danışma ve destek hattı çalıştayı ve diğer çalıştaylarımızı bu 3 günlük şura programı içerisinde
Hükümetin bir başka gündemi, o da çok sıcak bir gündem, özellikle gençleri ağına düşüren uyuşturucu. Uyuşturucuyla mücadele eylem planı tamam ama bundan sonra nasıl somut adımlar atılacak, bunlar bekleniyor. 8 bakan bu konuyla ilgili çalışacak. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın başkanlığında sekreteryasına Arınç'ın makamı götürüyor. Ve bugün itibariyle saat 14'te ilk toplantısını gerçekleştirecek 8 bakan uyuşturucuyla mücadele Yüksek Kurulu Şurası toplantısı öncesinde gündemde neler var bir ona bakalım.
Nasıl bir terörist yaklaşırsa, ne muamele görüyorsa aynı muameleyi görecekler.
Uyuşturucu tacirleri terörist muamelesi görecek. Uyuşturucuyla mücadelede terörle mücadele gibi olacak. Anne timi kurulacak. Uyuşturucuyla mücadele eylem planı tamamlandı. Türkiye'de 26 amatem, 3 çematem uyuşturucuya karşı mücadele veriyor. Sağlık Bakanlığı'na bağlı 19 merkezde bulunuyor. Ama tüm yapılanlara rağmen sadece 2013 yılında 648 kişi hayatını kaybetti. En fazla ölümün gerçekleştiği yaş aralığı ise 25-29 yaş arası. Uyuşturucu kullanımının önüne geçmek, yaygınlaşmasını önlemek için atılacak adımlar yeniden belirlendi. 8 bakanlık çalıştı üzerinde. Yeşilay'dan destek alındı. Buna göre mücadele uyuşturucu müptelası olmadan başlayacak, koruyucu tedbirler alınacak, en çok ailelerle irtibat kurulacak.
Anne timleri tabiri caizse oluşturularak sokağın hakimi bu çetelere bu sokağı bırakmayacağız. Bu çetelere bu çocukları bırakmayacağız.
Mücadele mahalle mahalle yapılacak, emniyetle işbirliği sağlanacak, her mahallede narkotimler olacak, okullara zehir tacirleri yaklaşamayacak. Uyuşturucu satıcılarıyla bağlantılar kesilecek, onlara karşı ağlar oluşturulacak, amatemler gözden geçirilecek, daha etkin hale getirilecek.
Bugün saat 14'te 8 bakan